Ya yıkıyorlar ortalığı abi. Her taraf kalktı ayağa ya.
Yok.
Türkiye kalktı ayağa ya.
Sen bunu söylemiştin biliyor musun? Mayıs'ta ayaklanacak dedim Türkiye.
Ya millet zaten söyledim, açından ölüyor dedi.
Bak.
Millet dileniyor dedi.
Evet.
Milletin cebinde çay parası yok.
Evet.
Benim dediğime geldiniz yani.
Evet. İşte Cenk'i kutluyoruz.
Ben 2 aydır yoktum, içerideydim, cezaevindeydim.
Bravo. Evet.
Kartal Maltepe'de. Ben ortadan kayboldum, ortalık böyle oldu diyor herkes. Yalan yok yani. Herkes
Geliyorlar yine bu iş. Ne yapacağız şimdi?
Kardeşim millet çok geç kaldı. Daha evvelden patlaması lazımdı.
Aynen öyle.
Süpersin Cenk abi.
Bravo.
Dur bir dakika, konuşamıyorum ha. Sıkılmaya başladım. Ortalık böyle. Hadi çek silahını.
Çek, çek silah çek abi. Silaha karşıyız her zaman.
Bravo abi. Ha.
Silaha karşıyız ama Tayyip bunları istiyor, doğru mu?
Ya
Evet, işte. Bunları yapabilmek için cesaret olalım. Cesaret, alkış çek. Bravo. Bravo, bravo. Bravo işte.
Fanatik abi. Yine mi?
Ne olacak böyle Cenk? Ne olacak?
Gidişat kötü ya.
Kötü. Hükümet düşer mi?
Düşer şimdi Nejat Alp'le konuştum, yalan yok.
Tamam. Ne dedi?
Ne diyor adam biliyor musun? İlk defa açıklama yapıyor. Kontürlerim gitti yani. Parayla kontür alamıyoruz yani. Hesap. Adam diyor ki Türkiye savaş çıktı diyor. Dün konuştum cep telefonuyla. Savaş çıktı diyor, savaş.
Cenk Bey, silahınız nerede?
Allah sana.
Videoları var.
Elinize ne oldu?
Savaş çıktı. He? Vurulduk abi Gezi Parkı'nda silahla işte.
İşte geliyor bu ya.
Sen de mi oradaydın?
Ha oradaydım abi.
Rottweiler.
Dün karısıyla da konuştum, kendisiyle de konuştum.
Kiminle?
Savaş çıktı diyor Türkiye'de. Daha evvelden patlaması lazım diyor ortalık.
Silahın nerede silah? Silah nerede?
Evet.
Çok geç kaldı diyor millet.
Evet.
5 yıllık Silah nerede silah?
Silah gördük ya.
Çıkar bakayım şunu ya. Cenk, silah nerede hacı? Bu aralar silah lazım sana.
Silaha karşıyız.
Karşıyız. Şiddete karşıyız.
Silaha karşıyız.
Kardeş.
Karşısın değil mi Cenk abi?
Her şeye karşıyız. Açlığa da karşıyız. Bu silah değil. Millet dileniyor
İçeriden yeni mi çıktın abi?
Doğru söylüyorsun Cenk abi.
Kartal Maltepe. Allah kimseyi düşürmesin. Koğuşlar 14 kişi.
Amin amin.
Silahını almadılar mı yanına?
Alsana onu.
Sıkaydı.
Hocam pitbull ısırmış onu.
Aynen.
Rottweiler.
Köpek ısırdıydı abi seni, o ne oldu?
Hı?
Köpek ısırdıydı. Oradan değil mi?
12 tane iğne vuruldu. Susturucularla da vuruldun.
Gezi Parkı'ndan millet gitmiyor, oradan geliyor.
Alo.
Doğrudur.
Beşiktaş kalabalık.
Her taraf kalabalık abi.
Gidiyor muyuz eğlenmeye Cenk abi, gidiyoruz mu?
Millet aç yani. Her eyleme.
Eylemde en ön siperlerde misin abi?
Biz de eğlenelim mi?
En önde yürüyecek misin?
İyi hadi.
En öndeyiz abi.
Ihlamur'dan yürüyüş yapıyorlar.
Bu başbakan her şey yakışır yani. Bu kadar açlık olamaz yani.
Aynen aynen yukarı evlenme.
Cenk abi.
Bu kadar açlık olamaz yani.
Doğru söylüyorsun.
Tamam hadi.
Çalıntıymış bunlar. Polisler diyor faturaları yokmuş. Bu memlekete her şey yakışır o zaman.
Doğru söylüyorsun abi.
Bu memlekete her şey yakışır.
Bravo.
Cenk abi hadi gidelim, hadi biz de gidelim.
Bravo!
Bravo.
Bravo!
Bravo.
Bravo!
Bravo, bravo. Hadi Cenk abi gidelim artık biz de o zaman. Bekletmeyelim hadi.
Tamam abi.
Teşekkürler Cenk.